Herkese bir kez daha merhaba arkadaşlar. Bugün E T S ikide Project Turkey Map'in bir nokta iki nokta bir versiyonunu nasıl indirdiğimi, nasıl kurduğumu sizlere elimden geldiğince arkadaşlar anlatmaya çalışacağım. Çünkü bazı arkadaşlar yapamıyor, hata alıyor ve nasıl yapıldığını merak ediyor. Onlara en azından yardımcı olmak istiyorum. Sürüm bir nokta otuz sekiz ve Türkiye Map'inde bir nokta iki nokta bir versiyonu. Arkadaşlar öncelikle şu bir gerçek ki mutlaka bütün harita D L C'lerinizin olması lazım. Herhangi bir D L C eksik olursa mutlaka hata alırsınız ve haritayı açamazsınız, sizi oyundan atar. Yani mutlaka bütün haritalarımız olacak, eksiksiz bir şekilde hepsinin olması lazım. Eğer hepsi varsa arkadaşlar benim herhangi bir tane videoma geliyorsunuz. Bakın en son ben buraya gitmiştim. Neresi? Tarihli, Turgutlu ve Manisa Otogar seferi yapmışız. Hemen bakın aşağıda açıklama kısmında arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada iki tane link var. Bir tanesi harita modu Roxanted demiş, ücretsiz iki nokta dört. Arkadaşlar direkt buna tıklıyorum. Sizlere bakın hazır link veriyorum. Yani direkt ben bu sayfaya gitmiyorsunuz. Sadece linke tıklıyorsunuz arkadaşlar ve bunu direkt download'dan arkadaşlar indiriyorsunuz. Ardından diğer link Project Turkey Map bir nokta iki nokta bir versiyonu. Bunu da arkadaşlar direkt indiriyoruz. İndirmeler bitti. Burada ProMods demiş eklenti. Bunu indirmeyin. Şu anda benim anlattığım sadece Project Turkey Map'i kullanmak için. Bu ProMods ayrı bir şey. Bu iki tane linki arkadaşlar indirdik ve ardından geldik buraya. Evet, şimdi indirdik. Gördüğünüz gibi bir tanesi arşivli Roxanted nokta dört. Burada şimdi WinRAR yazdığına bakmayın. Mutlaka bilgisayarınızda yedi zip programı olsun. Onunla daha sağlıklı oluyor. Ve yedi zip programı eğer varsa hemen üstüne geldik. Mouse'la sağ klik, pardon, evet, sağ klik. Bakın burada yedi zip var. yedi zip'le geldim ve arşivi aç dedim. Direkt arkadaşlar arşiv açılıyor. İşte burada bazı arkadaşlar arşivi açamıyorum, hata alıyorum, bozuk bilmem ne diye e, söylüyorlar ama herhangi bir hata olmuyor. Burada sadece arkadaşlar şunların hepsini kopyalayıp atacağız belgelerim klasörüne, şey, E T S iki mod klasörüne arkadaşlar. Ama ondan önce şunu söyleyeyim.
Burada connection var, yani bağlantı. Arkadaşlar bunlarla bir işimiz yok. Bunlar sadece ProMods, Rusmap, Rusmap, ProMods ile ilgili şeyler. Biz şu anda sadece Türkiye'yi anlattığımız için bunlara gerek yok. Gördüğünüz gibi sadece şunların hepsini kopyala diyorum. Ardından geliyorum belgelere E T S iki mod klasörü buraya arkadaşlar yapıştır diyoruz. Ve geri geldim. Geri geliyoruz. Burada bir de Project Turkey Map'in bir nokta iki nokta bir versiyonun olduğu mod vardı. Yine bu zaten hazır. Direkt kopyalıyorum bunu. Ve geliyorum yine belgelere E T S iki mod buraya arkadaşlar yapıştır diyorum. Burada artık işimiz bitiyor. Şimdi geçeceğiz oyuna. Oradaki ayarlarımızı arkadaşlar sizlere göstereyim ve ardından da siz de rahat rahat Project Turkey Map'te oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi de oyunumuzu artık açtık. Şimdi profilimize giriş yapmadan önce bakın benim profilim burada. Mod yöneticisine geliyorum arkadaşlar direkt. Evet bakın burada benim kullandığım modlar şunlar arkadaşlar. Burada sadece Roxanted'ın bir, iki, üç, dört. Bakın bir, iki ve üç, dört. iki nokta dört versiyonu bakın. iki nokta dört versiyonu ve bir, iki, üç, dört. Bu dört taneyi buradan buraya arkadaşlar atıyorum ve aktif hale getiriyorum. Bir de ne vardı? Türkiye Map bir nokta iki nokta bir R T P bir nokta otuz sekiz versiyonu. O da bakın burada. Onu da yine buraya aldım. Buradan buraya koydum. Ve arkadaşlar bu kadar. Bu beş tane modu aktif hale getiriyorsunuz. Bakın herhangi bir uyumsuzluk yok. Burada burada uyumsuz derse ki anlayın ki sizde mutlaka bir D L C eksik arkadaşlar. O yüzden uyumsuz görünüyor. Bunu baştan söyleyelim bir kez daha. Bunları yaptıktan sonra arkadaşlar direkt oyunumuza geçelim ve sizlere bir de haritayı göstereyim. Devam et diyelim. Evet arkadaşlar, işte hemen haritamızı açalım. bir nokta otuz sekizde Project Turkey Map'in bir nokta iki nokta bir versiyonu. Bakın en son ben bir Azerbaycan videosu yapmıştım. Buradan bütün Azerbaycan'a selam olsun bu, e, şekilde. Bir kez daha selam yollayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi haritamız açılıyor. Bakın İstanbul, o Harem Otogarı'ndan geldik. Bursa'ya, Bandırma'ya geçtik. İşte yine Ankara'daki yol Adana'ya doğru Gölbaşı vardı.
E, Şerefli Koçhisar vardı. Pozantı vardı. Yine daha önce bakın Köyceğiz, Fethiye, Muğla, İzmir, Manisa, bunların hepsi arkadaşlar yeni yerler. Hatta Salihli, Turgutlu en son yine bir tane e, videomuz vardı arkadaşlar. Sorunsuz bir şekilde açılıyor. Diğer şehirlerde bakın, diğer dünyada burada Avrupa'sı olsun, e, kuzey ülkeler olsun. Her, her yerde arkadaşlar sıkıntı yok. Bakın liman, Sinop limandan buraya, işte İstanbul limandan buraya. Yani arkadaşlar e, çalışıyor Gürcistan, Azerbaycan. Arkadaşlar durum bundan ibaret. Hatta hemen şöyle bakalım, bir gidelim bir yerlere, sizlere göstereyim ben. Mesela gidelim nereye? İstanbul'a. Ya da İstanbul'a gitmeyelim. Gidelim Bursa'ya. Evet arkadaşlar bakın burası Bursa. Ee, şöyle hemen sıfır kamerasından bir gidelim. Ufaktan. Ne yapsak? Evet. Şu an trafiği ben en son tabi tamamen kapattığım için yolda herhangi bir araç yok. Gemlik, Yalova, İstanbul, bakın Mudanya, Uludağ Üniversitesi. Her şey arkadaşlar etkin. Sorunsuz şekilde oynuyorsunuz. Yollar falan her şey gözüküyor. İşte yollar gözükmüyor. Bilmem ne oldu. Bunlar bir hata. Bunlar yani kullandığınız modlardan da olabilir arkadaşlar. Uyumsuz olabilir bakın. İşte tabelalar burada. Gerçekten arkadaşlar müthiş bir şekilde çalışıyor. Sıkıntısız, problemsiz. Sizler de arkadaşlar oynayabilirsiniz. Bu şekilde indirme, kurulum. Bundan ibaret. Böyle biraz daha gidelim. Biraz daha var. Bakın arkadaşlar hemen ileride köprü var. Altınova, Çiftlikköy, Yalova, Osman Gazi Köprüsü, Kocaeli, Gebze. Gördüğümüz gibi arkadaşlar köprümüz de burada. Bir şeyler. Hop.
Ve Gebze İstanbul, Dilovası Kocaeli Ankara. Evet arkadaşlar, Project Türkiye Map'in kurulumu, indirmesi bu şekilde. Umarım sizlere elimden geldiğince böyle yardımcı olmuşumdur. Gerçekten bazı arkadaşlar soruyordu. Ben de bu şekilde sizlere yardımcı olmaya çalıştım. E, durum bundan ibaret. İyi oyunlar, iyi seyirler. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bay bay.